Hanımefendi kimdir biliyor musunuz? Feyza Hanım. Sizce kimdir Feyza Hanım? Feyza Hanım işte o Türk gazeteciliğinin, magazinin, aslında yıllar Türkiye'nin derdini dinleyen Güzin ablanın kızı, yeni Güzin abla Feyza Hanım. Yeni dediğim o da yıllardır yapıyor. Bir büyük alkış alalım.
15
Feyza Hanım'a da.
15 sene oldu aşağı yukarı.
Söyle söyle.
Yok bir şey yok.
Söyle söyle.
Yok. İnşallah konu benim ilişkilere gelmez.
Hayır hayır yok. Yok abi sen kendin getirmedikten sonra. Ama konuşmak istiyorum.
Benden hiç şey çıkmaz, merak etme.
Feyza abla iyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi?
Allah'a şükür. Biraz geç oldu, uykum geldi ama.
Ha. Beğendiremedik, beğendiremedik diye.
<laughs>
Kusura bakmayın gerçekten de.
Rica ederim.
Erken mi yatarsınız?
Belli olmaz.
Belli olmaz.
Belli olmaz.
Kimin dert ne kadar...
Sizi izleriz. Sizi izlerim, onun için geç yatarım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Dert ne kadar fazlaysa o kadar oturun diyorsunuz.
Evet, evet.
Gürcistan'da var mıdır böyle bir şey Şota? Bir gazetede dert dinleme köşesi, halk mektuplara derdini yazar.
Yazmaya gerek yok zaten, her yerde derdim var orada.
Evet.
Radyoda derdi, televizyonda
İnsanın
O derdi var.
derdi, gazetede derdi.
olduğu yerde dert var.
İnsan olduğu yerde dert var. Çok önemli bir vazife sizinki. Allah korusun. Sizin derdinizi kim dinliyor ayrıca? Onu da bilmiyoruz.
Boş verin. Kedilerimi anlatıyorum.
Peki konuşacağız sizinle ama üst katta şu anda alkışlarla Yüksek Sadakat grubu var.
<laughs>
Hande. Hocam hoş geldiniz. Ne haber Selçukcuğum?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Black Stage diye bir köşemiz var biliyorsunuz bizim. Bir dönem devam edecek Beyaz Show'da. Selçuklar şu anda Taksim'den mi geldiniz? Nereden geldiniz?
Tünelden geldik. Orada bir sessiz vitrin diye bir uygulamamız vardı.
Evet.
Enteresan. O performanstan geldik.
Bir cam fanusun içinden söylüyorsunuz orada.
Adeta bir bakım.
Herkes yanınızda geziyor bütün, evet, tünelde.
Evet.
Çok güzel. Şimdi geçen hafta Pinhani bizle beraberdi.
Evet.
Onlar sizin parçanızı söyledi.
Şimdi herhalde biz iadeyi cover yapacağız.
<laughs> Yani evet, hangi parça? Pinhani'den.
En çok tabii istek gelen, yani arkadaşlarımıza da sorduk zaman içerisinde, Twitter'dan falan.
Evet.
Hele bir gel.
Hele bir gel, alkışlar Yüksek Sadakat için. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.